Merhaba, ben Çetin. Bu videoda klavyeden, kullanıcının klavyeden girdiği sayılarda işte 0 girilene kadar sayıların toplamını bulan programın kodlarını yazacağız. Öncelikle toplam eşittir 0 diyelim. While true sayı eşittir float input sayı girmesini istiyoruz burada. If sayı sıfıra eşitse break duruyor ve toplam artı sayı yapıyoruz. Sonra da bunu yazdıracağız. Sayıların toplamı toplam. Kaydedelim. Çalıştıralım. <clears throat> Şurada iki nokta koymadık. Şimdi 1 girelim. 3 girelim. 5, 9, 9, 5, 14, 3 daha 17, 1 daha 18. 0 girelim.
0 verdi. Bir yanlışlık var. Ha, yine şurada toplam artı eşittir sayı. Burayı düzeltip tekrar 1, 3, 5, 9, 14, 17, 18, bir de 10 ekleyelim. 28 olsun.